Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Samet Mert kanalına hoş geldiniz. Edirnekapı Kuş Pazarı'nın ikinci bölümüyle sizlerle beraberiz. Birinci bölümde de bahsetmiştik arkadaşlar. Cem abinin mailini çalıp kanalını sildiler. Cem Duvar olarak gene bugün video açacak. Biz olmadığımız zaman sizlere Edirnekapı videolarını buluşturan abimiz. Ona da destek verirseniz biz olmadığımız zaman mutlaka her hafta geliyor o da. Çekim yapıyor. Bu hafta da inşallah çekecek. Abonesi olmadığı için belki göremeyebilir ama Cem Duvar olarak aradığınız bulabilirsiniz inşallah. Şöyle bir çift modern hünkârı var. Bunlara 5000 lira demişti geçen hafta da yanlış hatırlamıyorsam. Beyaz Mardin'e de 500 lira diyor.
Ben de gagası yok diye girdim. Ya bunlar mı Emin?
He. Rahatsız etmeyelim. Burada Macarlar var. Portakal Mardin var bir tane. Kaçtan başlıyor abi? Kaça kadar çıkıyor? 200'den başlıyor, yukarı doğru çıkıyormuş arkadaşlar buradaki tezgahta. Burada değişik. Hepsi de bir soy herhalde. Ne kadar abi postalar? Tane 500. Bunlar arka tepe, diğer tarafta da arka tepe var. Burada da var devamı. Bu hafta çok Mardin var arkadaşlar. Mardinler ne kadar dayım? Kaçtan başlıyor?
100 liradan başlıyor, 300 liraya kadar var Samet kardeşim.
<laughs> Eyvallah abi çok. Kapağı biraz kapat da düşmesin, az açık.
Eyvallah, sağ olasın.
100 liradan başlıyormuş arkadaşlar. 300 liraya kadar Mardinler var.
Hemen müşteri geldi, hemen abi rahatsız etmeyelim. Mardin fiyatları sorduk bayağı arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Hızlı bir şekilde geçeceğim çeşit görebilme babında. Fazla Mardin daha fiyatı sormak istemiyorum. Aşağı yukarı 100'den başlıyor. 300-400'e kadar Mardinler var.
Evet. Çay alacağım burada, bir dakika bekleyin. Sen kendini al, biz yedik, çay alacağım ben. Değil mi?
Gördüm gördüm. Uyusun diye aramadım. Gene geldim.
Şöyle arka tarafa geçeyim. Bu hafta fazla çeşit yok arkadaşım. Mardin bana mı öyle geldi bilemiyorum. Tip zaten şu anda pazara hiç gelmiyor neredeyse. Doğru düzgün böyle güzel şallı tiplerden yok. Ne kadar reis dolapçılar, kelebekler?
Abi 100'e var, 150'ye var, değişiyor.
100'den başlıyor diyelim o zaman.
Aynen abi.
Dolapçılar, kelebekler 100'den başlıyor arkadaşlar. Yukarı doğru çıkıyormuş. Kuşuna göre de değişiyor.
Gel lan. Ben kaldırmadım lan.
Kaldırma dedim değil mi abi? Vur abi. Kaldırma dedim mi? Dedim.
Kaldırmadım ki ben.
Beyaz mardinler.
Oğlum bunların hepsi dişi mi lan? Az siktir.
Ne kadar beyaz mardinler abi?
1000 lira takım abi.
Takım 1000 lira arkadaşlar. Hepsi de oyunu buraya ipe de takmış arkadaşlar.
Oo reis ne haber ya? Ne yapıyorsun, ne diyorsun? Ne yapayım valla abi, dişi Arap posta arıyorum.
Tamam bunlar 200 lira.
Bir tane kelebek yakaladım.
İkisine işte. Dördüne 200 olmaz, ayıp olur.
Maşallah. Burada da kostüm beyaz ön tepeler var. Yalnız tepeler mepeler mükemmel. Maşallah diyelim. Ne kadar abi bunların tane? Maşallah var.
Niye almadın geçen hafta Mardin'i?
Takım 500-600 gidiyor.
Takım 500-600 lira. Hem ayaklı kuşlar hem de gösterişli yani. Çatıya zevk için salınıp böyle bakacağım kuşlar. Gerçekten bir de beyaz olması, ayaklı olması. Bereketli olsun abi inşallah. Kolay gelsin. Şöyle devam edeceğim arkadaşlar sıradan. O tarafta biraz yoğunluk var ama bu tarafta da sırf filo kuşları var. İkinci bölümü buradan doğru bitirelim. Şöyle filo kuşlarının da biraz fiyatlarını soralım. Ne kadar abi filolar böyle? Kaçtan başlıyor?
Değişiyor fiyatına göre. Yavrular posta çakmaklı yavrular 100 liradan başlıyor.
Tek olan 75 lira abi.
75'ten başlıyor, yukarı doğru çıkıyor.
75'ten başlıyormuş, yukarı doğru çıkıyor arkadaşlar. Öyle diyelim.
İçeri fiyatı عندي.
Kolay gelsin, bereketli olsun.
Eyvallah emmi.
Burada da bayağı sıkışmışlar. Maşallah. Kolay gelsin abi. 2-3 tanesi bangoların çok güzel. Ne kadar kuyruklar abi?
Efendim?
Bangolar ne kadar tanesi?
Benim değil amanet de 4000, 2000 lira istiyor. Takım 4000 lira.
2000 lira istiyormuş. Aslında şu gösterdiğim çok güzel. Bir de arkada var. Parçalı ama. Bursa'ya ne diyor? Bursa'ya fiyat biliyor mu?
Ondan haberim yok.
Ondan haberim yok. Kolay gelsin abi. Bereketli olsun. Ahmet abi nasılsın? İyi abi, şükürler olsun. Kuşlar uçtu arkadaşlar. Dur vereyim sana reis. İçine mi atacaksın? Heh, şöyle at o zaman rahat rahat. Onlar da eziyet çekmesin. Koy tekrar biz çekime devam edelim. Rahibe'ye ne kadar diyorsun? Tipe?
Dişi de yakalayıp buraya mı getirdin?
Şöyle. Buna ne diyorlardı abi ya? Ne kadar diyorlar?
Biri geldi gerçi ama diğeri yok.
Valla aklıma gelmiyor. Onun için sordum özellikle. Filokuş. <coughs> Bağdat değil abi. Şami diyeceğim. Değişik bir ismi var da. Van Mardin mi abi bunlar? Ne kadar onlar?
Tufan Mardin mi?
Aha.
50 lira.
Kelebek tel kuyruk. 150. Değişik. Takma kuyruk filokuş.
Oğlum yakalama mı? Kendi kuşum. Gider mi abi?
Şöyle devam edeyim.
Gider. Çünkü niye? Bunlar hani uçuyor ya.
Değişik bir kuş amına koyayım. Görsen sen de diyeceğim bu ne? Bu kadar kuşlar. Tavuk gibi. Balon değil ya. Böyle bak.
Maskalar da var. Burada iki çift. Hoş bulduk abi.
Kangallı'nın tezgahına hoş geldiniz.
Kimin tezgahı?
Kangallı abi.
Kangallı.
Evet abi.
Beyazlar ne kadar reis?
600 abi tane.
600. Araplar?
Araplar da aynı abi.
Araplar da beyazlar da 600 lira takım arkadaşlar. Arapların maşallahı var. Gaga, göz.
Oyunlular abi.
Oyun da var.
Evet abi, oyunlular.
Oyun da varmış Araplarda arkadaşlar.
Şuna benziyor mu oyunlular?
Maşallah hayvana ya. Bu hafta Mardin çok ya.
Her zaman aynı abi.
Vardı, bu hafta daha çok abi. Buradakiler ne kadardan başlıyor?
Abi 80, 100 lira, 150 lira değişiyor.
Kuşuna göre değişiyor.
Evet abi.
80-100 lira arasıymış arkadaşlar burası da. Şöyle göstereyim fazla.
Aynen öyle. İşi olan gelip alacak.
Burada Arap baskalar var. Ne kadar Arap baskalar başka?
Tane 150 lira kral.
Tane 150. Tane 150 arkadaşlar Arap baskalar. Tam.
Mavi erkek ne kadar?
Atakan maviye ne diyorsun?
Pardon abim. Orta tarafta
Ne dedim bunları?
200 dedim abi.
150 olur mu?
Abi vallahi 150 abi. Ben 180 ver abi.
Ben de bana da şey yok. Kuşum yok zaten. Ben de o yüzden. Kurtarsa ben de geziyorum kuş ama.
Müşterisi var fazla. Ya, sıkmayalım ya. Şurada değişik tiplere az önce 300 lira dedi arkadaş. 300'e bıraktı. Dönekler de 150 tane dedi. Burada da kaplan. Orta kısımda bayağı yoğun arkadaşlar. Ne kadar diyoruz kaplanlar abi?
Bunlar 300, bunlar 200.
Şuradakiler 300.
Dördü de erkek.
Ha, hepsi erkek. Şunlar 300'müş arkadaşlar. Şöyle yapın, burası çok dar. Görünmesi babından. Bunlar 200 diyor abi.
100 çıkmıyor. Kamyonlar.
Arkadaşlar çok dar bir yer. İlk önce kuşları göstereyim yandan öyle görürseniz. Şimdi fiyatları bir soracağım abiye.
Akşam üzeri geldi.
Abi takım fiyatı ne kadar abi? Kusura bakma böldüm ama. Takım Bursaları 2000 lira diyor abi.
Bir önceki yarışta.
Hemen çok çok daraşmalık bir yer arkadaşlar. Şuradan bir iki daha fiyat soralım.
Baba hangisi burada onun kuşları da var. Tanıyamam ki onları. Ayağımda arkadan tanırım.
Hepsi kırmızı portakal. Kırmızılara ne kadar diyorsun reis?
Takım kırmızılar 700'den başlıyor.
700'den başlıyormuş takım arkadaşlar. Kolay gelsin, sağ olasın. Çok daraşmalık orta tarafta değişik bir.
Bunlardan 50'şer tane.
Yavrular var onlar. 30'dan verelim. Çiftini 50'ye veririz. 30 lira 50 tane yavrular.
3 tane balina yavru var.
Büyük olanlar takım.
Çıkarayım mı, bakacak mı? Bakacak mı? Çıkarayım mı?
Balinalar ne kadar tanesi abi?
100 lira.
Takım onlar. Sarıyla ikisi eş. 200 lira.
Balinalar da tane 100 liraymış arkadaşlar.
Öbürünü de çıkarayım mı?
Baska. Şu baskayla bu sarı eşmiş. Onlar da 200 lira diyor. Yani şöyle çok yoğun orta taraftan değişik bir kuşlar çekeyim dedim. İkinci bölümde.
İstiyor mu o yavru? Kaç para?
Bu ne kadar?
Bu 500 abi.
O 500 lira. Arkadaşlar süslü boncuklu moncuklu kulağında küpeli 500 lira. Bu alanda biraz filocular fazla. Şöyle arkadaşlar yoğun ikinci bölümünde sonuna geleceğim. Üçüncü bölümde inşallah buradan Yaşar abinin tezgahtan arkadan Beşir abinin, Bangocu Faruk abinin tezgahına doğru devam edeceğiz. İnşallah oradan da fiyat sormaya çalışacağız. İkinci bölümde sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar diyeyim.